Evet, bu video niye var? Bu video neden çekiliyor? Bu video en başta kendim için çekiliyor. İşteyim. Bir yandan çalışıyorum. Bir yandan bu video kaydını başlatmış bulunuyoruz. Kamerayla kontak kuramayacağım, göz teması kurmayacağım genel olarak. Çünkü işteyim. Bundan dolayı yani günün birinde benim dışımda bir yerlere ulaşırsa bu kısa bir açıklama olsun. Kendi hayatım hakkında bir karara vardım. Bugün 1 Haziran 2023 ve 1 Haziran 2023 itibarıyla daha önceden aldığım, benim için şu anda kesinleşen bir karar var ki artık hayatımda hiçbir şart altında siyaset yok. Neden siyaset yok? Bunu kendi kendime açıklayacağım. Videoyu daha sonra belirli periyotlarla izlemek istediğim için bence kayıt altına almak çok hoş bir şey. Filmde diyor ya, Yılmaz Erdoğan'ın filminde, video ne kadar güzel bir alet değil mi diye. Onun sebebi budur. Hayatımda peki bundan sonra neden siyasete yer yok? Yer yok çünkü benden bazı şeyler alıyor artık. Artık istemiyorum. Artık faydası olmayan ve benim elimden hiçbir şey gelmeyen işleri dert etmemeye karar verdim. Çünkü memlekette hiçbir siyasi figür konuşmaya değecek kalibrede değil. 28 Haziran'da, pardon 28 Mayıs'ta memleketimiz bir seçim tekrarı yaşadı. İlk turda seçilemeyen Cumhurbaşkanı ikinci turda 28 Mayıs'ta seçildi. Şimdi yuvarlak cümleler bize aklımıza geliyor. Hayırlısı olsun falan. Hayırsız oldu kardeşim. Tamam mı? Bu konuda sabaha kadar tartışırım. Niye hayırsız oldu diye. Sizin hayır gördüklerinizde şer, şer gördüklerinizde hayır var. Topuna hiç giremiyorum. Artık şu durumda ve bu saatten sonra hayırlısı olsun demeyi, aman canım ne yapalım kısmet falan demeyi, yani ciddi bir naiflik ve aptallık olarak görmeye başladım artık. Yani tahammülün azaldığını insan öyle artık kendi kendinde dalga dalga hissediyor. Maalesef.
Çünkü yani zaman elinize alamadığınız bir şey olduğundan dolayı doğası gereği şimdi size giden yıllarınız bir yerde geri dönmüyor. Kaçırdığınız treni bir daha yakalayamıyorsunuz. İkinci kereni yakalıyorsunuz. Kaçırdığınız tren sizden bir kere uzaklaşmış oluyor ve arkasından da gitseniz aynı mesafeyi en fazla koruyabiliyorsunuz. İçimiz dışımız kaçkınlarla dolmuş. Afganı, Surisi, Pakisi, kimi diyor ya, kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Yani bunlarla milletin içi dışı dolmuş, tamam mı? Bursa'da yaşayan bir insanız. Bir metropolde yaşıyoruz. Metropolde yaşamanın kendine göre artı tarafları, eksi tarafları var. Ama insana metropolde yaşamak, İstanbul'u düşünemiyorum bile. Gerçekten bir kafa ağrısı ve yorgunluk olarak geri dönüyor. Önemli bir ölçüde bir yaştan sonra hissedilir hale geliyor. Taşıma suyla değirmen dönemeyecekken taşıma suyla ülke ekonomisi döndürtülmeye çalışılıyor. Ama yani ayın 28'inden itibaren hiçbir bokun değişmeyeceğini de görüyoruz. Yani insanlar diyor ki daha genişi daha kalın olsun abi. Zevk alıyoruz yani. Ne var? Biraz daha içeri, biraz daha içeri. Hal böyle olunca sen de konuşmayı bırakıyorsun. Yaşanan psikoloji bu. Hal böyleyken değişim deme ve değişim demenin ötesinde değişim için kıçını da yırtsa bireyler ya da kurumlar, partiler, bilmem kimler artık kimse yani. Değişim değişim olmadı.
Yani değişim olmadığının pek çok faslı var. Değişim iktidarda olmadı, muhalefette olmadı, halkta olmadı, tinette olmadı, davranışta olmadı. Yani hiçbir şeyde, hiçbir yerde değişim olmadı. Bu da beni bıktırdı. Ve artık yani siyasetin niye artık konuşmayacağım, işte bireysel olarak yapmayacağımı açıklarken de tabii siyasete giriyorum ama yani bu sondur inşallah diye söylüyorum. İnşallah lafzının meali de yani memlekette çünkü siyaseti bırakmak, uyuşturucuyu bırakmakla eşdeğer bir durumda her yerde, her ortamda, sizin karşınızda ve bulaşmamak için gerçek bir çaba vermeniz lazım. Ya ben hatırlıyorum bizim babamlar, dedemler konuşurdu. Ecevit'ten, Demirel'den biz sıkıcı bulurduk abi. Açık oturum dünyanın en saçma sapan içeriğiydi yani televizyonda bizim için. Ya açık oturumu şu an milyonlar izliyor. Hadi onu bırak. Ya ergenler pembe dizi izler gibi siyaset izliyor ya. Ve bizi bu sarmalın içine bilhassa çektiler. Yani ve biz bu oltayı, bu zokayı yuttuk. Kesinlikle yuttuk yani. Halk olarak bence. Halk müthiş bir şekilde politize oldu. Apolitik herhangi biriyle yıllardır karşılaştığımı zannetmiyorum. Bir konu açıldığı zaman politik içerik varsa istekli bir şekilde insanlar dahil oluyor. Konuşuyor, konuşmak istiyor. Kimisi tartışmak istiyor, kimisi bir tarafı güzellemek istiyor, kimisi işte öbür tarafı güzellemek istiyor, kimisi kızıyor filan. Onun için ben artık bu politizasyonun içinden çıkma kararı aldım. Kendim için aldım en başta. Belki yine muhalif bir tavır takınırım ama beyan etmem. Haberleri memlekette ne olmuş? Trafik kazası mı, orman yangını mı, sel mi, deprem mi tarzında takip edeceğim. Hiçbir kanala, politik içerikli kanala artık abone, üye, cart hiçbir şey değilim. Ki bence de olunmaması gerekiyor ama bu şahsi karardır. İnsanları kanalize edemeyiz. Önüme de düşüyor açıkçası yani. Yine ex İçişleri Bakanı oh oh diyordu.
Yani hünerlerinin başında her yerde ve şartta oh oh çekebilen bir bakanımız var yani. Vardı yani. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Kabine de umurumda değil. Hiçbir şey en ufak umurumda bile değil yani. Bunun yanı sıra mikro ölçekte ne kadar kaçacağım, nasıl kaçacağım bundan halk arasında, işte çevrem, yakın çevrem arasında yani var. Hayat pahalılığından, gidişattan, liyakatsizlikten, kurumların çürümesinden şikayet edip de değişim diyemeyen, yine gidip de orada seksi bir şekilde pusulada fotoğrafını görünce Recep Tayyip Erdoğan'ın mührü basan insanlar var. Onun için ben bu insanları artık ignore ediyorum. Yok hükmünü alıyorum. Merhaba merhaba, günaydın günaydın, iyi akşamlar iyi akşamlar, selamünaleyküm aleykümselam. Konuşmuyorum yani. Artık yani şu saatten sonra yani diyebilirim ki yani Latif Doğan ettiler yani. Neyse küstüm. Herkese artık bu saatten sonra politik meseleler açan, etrafında mevzu çıkaran insanlara ve bu işi yapanlara kesinlikle küsmüş vaziyetteyim. Ve küserek ben kendimi garantiye korumaya almaya çalışıyorum. Dediğim gibi bizden yiyor. Daha çok saçı sakalı artmak istemiyorum. Zamanında kombine biletim vardı. Tribüne gidiyordum. Bağırıyorduk. Tezahürat yapıyorduk. Ya sonra bir çıktı ki yani şike teşvikten yani bizim dün geceden uykumuz kaçan maçlar belli yani. Neyin ne olacağı belliymiş. Ha öyle mi? Artık o işlerde yokum. Çünkü biz stadı yakacak şeye geliyorduk. Ki o zamanlar benim için çok eskide kaldı. Yani 10 sene öncesi bu bahsettiğim. Yani çok uzun yıllar stada girmedim yani. Bir geçen girdim, o da arkadaşın hatırına. İyiydi benim için bir böyle sinema tiyatro gibi. Ki öyle bir tezahürat vardır. Burası sinema tiyatro değil falan. Yani oraya giden holiganize olur. Bağırır küfürlü bir şekilde tezahürat yapar falan. Biz stadı yakıyoruz. Yani bir yeni bir maç kazanılacak değil mi? Yani bizim için o zaman önemli bu yani. Biz kendimizi tanımlıyoruz onunla hatta işte atkısı, forması bilmem nesi. Abi biz stadı yakacak vaziyetteyiz. Sonucu önceden belirlenmiş diyorsun bir kere. Bir kere buradan bir darbe yiyorsun. İkincisi abi milyonlar kazanan sen değilsin. Tamam mı? Futbolcular. O futbolcuların bir kısmına yani sana canım feda derken öbür kısmına annesi tandanslı küfür ediyorsun. Öyle, ya burada dedim salaklık var yani. Ve maçın sonunda ikisi aynı gece kulübüne gidiyorlar.
Yani bir noktada insan bir revival diyor ki yani burada bir saçmalık var abi. Bu böyle ya, bu bokluğun içine ben girmeyeyim diyorsun yani. Hal böyle olunca futbol takip etmeyi ve izlemeyi bırakmıştım. Şimdi siyaseti de böyle kesin bir şekilde bırakmak istiyorum. Bırakabilecek miyim? Onu zaman gösterecek. Haksızlığa tahammül edip susabilen bir tip değilim ama yani deneyeceğim. Gerçekten elimden geleni deneyeceğim yani. Siyaset hakkında hiçbir eylem ve sözlü ya da yazılı eylem hiçbir şey yapmamayı deneyeceğim. Gerçekten deneyeceğim. Başarılı olmayı umuyorum. <sighs> Yani bu video kaydı siyaset yaptığım son anlarım olsun diye umuyorum aynı zamanda. Niye böyle pat diye küsüyor insan? Yani seçimden önce söylüyorum, yakın çevreme söylüyorum. Tamam, bunlar bir işe yaramıyor yani, bu karar vericiler biz değiliz ama ya arkadaş, Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa olmaz bu iş. Olmaz bu iş kardeşim. Alamaz yani. Oy milliyetçilerden alamaz kardeşim. Alamaz. Bu ülkenin merkez sağı bu ülkenin %60'ına dayanan bir blok ihtiva ediyor. Alamaz. Alamaz. Ne yaptılar? Terörle bağdaştırdılar. Ama montaj, ama dublaj, ama şu ama bu. Millet de bunu yedi. Yani millet bunu yemediyse de yedi. Çünkü millet bunu yemek istiyor. Tamam mı? Bir yemek vardır. Çok senin tuttuğun bir yemek değil ama açsındır. Yersin. Millet bu ayarda yedi yani. Ve gün geldi 48-52 civarında. Ve ben bunu bildiğim halde, yani sandığa da gerçekten bir külfet olarak gittiğim halde, ki bundan sonra sandığa çok büyük bir ihtimalle gitmeyeceğim. Yani baktım akşam açtım televizyonu izledim işte. Ve Anka'dan veriler Kılıçdaroğlu'nun galibiyeti gibi çıkmaya başladı da bir de umutlandık. Bu da öldürücü darbe yani. Bir de umutlandık bir de üstüne yani. Şimdi bunu neremize koyacağız yani? Bir de umutlandık. Ve iş tekrar eski tas eski hamama döndü. Dedim ki ben yani biliyordum abi yani bunu ben biliyordum yani. Kemal Kılıçdaroğlu aday olduğu gün Ben mesela Meral Akşener masadan kalktı. Şahsi ikballere ülke feda ediliyor falan dedi. Ya ben dedim kadın helal olsun ya. Yani kadın da diğer altılı masanın beşlisinin toplamında daha fazla testis var ya. Ya ciddi ciddi ya. Dedim ki helal olsun abi. Ve Ekrem Mansur'a bu kadın çağrı yaptı. Çıkın. Sorumluluk alın. Aday olun dedi. Ya onlar da gitti. Ama işte KK bizim liderimiz. Biz ondan bağımsız iş yapamayık. Ve kadın mecburen masaya döndü. Ben o zaman yazdım yani. Dedim 74 yaşında bir dedenin üstelik bu kadar galibiyet armağan etmiş bir insanın ya bir daha bir daha karşısına çıkması. Oğlum bir kere bir hata yaparsın, tamam mı? Suçlu değilsindir. Hatadır, herkes yapar. İkinciye yaparsın. İkinci hatadır. İyi süzememişindir. Strateji yanlıştır. Hadi bu da bir nebze okeydir. Abi üçüncüye hata yaptıysan, tamam mı? Üçüncüye hata yaptıysan bir arabanın düz duvara böyle tümden vurması gibi. Artık geri zekalısın. Geri zekalılığından yapmışsındır. Artık malsındır yani. Bir embesilden ibaret bir insansındır. Bu hatayı ondan yapmışsındır. Meral Akşener'in yüzünü aday açıklanırken Saadet Partisi binası önünde yüzünü herkes hatırlar. Kadın ya sıçayım böyle işe dedi yani yüz ifadesiyle. Sıçayım böyle işe dedi yani. Onca iş çıktı. İş çıksın. Onca çalışma olacak. Neticede biz yine hüsran. Bize yine hüsran. İşte o belli ediyordu yani. Bunlar göz göre göre gelen bana göre felaketin. Çünkü önümüzde 5 sene daha, 5 sene daha boka bulandık yani şu anda. 5 sene daha devam abi. Bir bu kadar daha göçmen gelsin, Suriyeli gelsin, kaçkın gelsin, it gelsin, kopuk gelsin, tecavüzcü gelsin, katil gelsin. Gelsin gökten insin anasını satayım. Millet bunu dedi. Peki. Millet bunu dediyse ben bu işte yokum. Ben de bunu diyorum. Ben bu işte yokum. Ve artık ben Ankara'dan, İstanbul'dan konuşan bazı gerzek siyasi figürlerin paralize etmesine de artık ben yokum. İktidar değiştirilemedi. Tamam hadi bunu yani bu zaten 20-21 yıllık bir iktidar. Abi iktidar değiştirilemiyor. İktidar değiştirilemiyorsa muhalefet değiştirilir. Ya dünyanın en yani gelişmemiş ülkesinde bile bu refleks olabilir yani. Bu refleksi yaparsın yani. Muhalefet de değişmedi. Birisi 20 yıldır karşısında mağlup olan birisi, mağlubiyet yaşayan birisi. Peki ben o zaman yaparım diyene bırakayım demedi. Ben de diyorum yani bu saatten sonra ben diyorum ki hepsini birden siktirin gidin abiciğim. Yani artık ben yokum sizin oyununuzda, sizin oyununuzu oynamıyorum ben. Yokum yani ben niye burada, ben burada niye burada olayım ki yani? Ve hayat kalitemin artmasını düşünüyorum. Hayat kalitemin artması için de, arttırabilmek için de elime geçen meblağı, parayı kazandığımı, kazanabildiğimi en iyi şekilde değerlendireceğim. Harcayacağım, iyi yaşamaya çalışacağım. Kilo milo alabilirim. Artık umursamıyorum hiçbir şeyi çünkü. Kilo da alabilirim. Yeme içme, gezme tozma, alışveriş yapma, işte elektronik alet alma. Yakın zamanda bir iki tane aldım. Ve yarın öbür gün insanlar bana ya işte ekonomi ekonomi beni hiç alakadar etmiyor vallahi, kusura bakmayın. Ben alıyorum. Elektronik aletimi alıyorum. Ne bileyim arabama yakıt koyuyorum falan. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben ignore edeceğim zaten. Ben zaten diyeceğim ki sen benim için yani gerçek biri değilsin. Sen benim için yani serap gibi bir şeysin kardeşim. Kusura bakma. Ve bana asla hayat pahalılığından, şundan bundan, ne bileyim. Ya doktor dövülüyor ülkemizde falan. Ya ülkemizde evler yıkılıyor. Ya ülkemizde iş güvenliği ihmal ediliyor, iş kazaları oluyor falan. Yani bilmiyorum ki neden. Ben böyle diyeceğim artık. Ne bileyim ben. Bilmiyorum ki neden yani. Liyakat mı? O ne? Yok benim için liyakat yabancı kelime mi? Lügata bakmam lazım filan diyeceğim artık ben. Bu noktaya geldik. Sağ olsun. Bu noktaya getiren şahıslar. Ama kendim için hayırlı oldu. Olacak yani. Daha meyvelerini göremedik. Çünkü uyuşturucuyu bırakmak gibi bir süreç olacak bence.
<sighs> Başarabilecek miyiz bakacağım. Neyle ilgileneceğim, ne yapacağım? Kendi işimi tabii ki yapacağım. Müzikle ilgileneceğim. Müzik yapamıyorum ama dinlemeyi yani çok seviyorum. Günde zannedersem 10-11 saat civarında müzik dinliyorum. Arda kalan zamanlarda ya da müzik dinlemediğim zamanlarda yani nispeten bilim tüketebilirim. Simülasyon argümanını iyi araştıracaktım. Bir kenara attığım çok şey vardı yani açıkçası. Bir kenara attıklarıma bakacağım. Spor yapmayabilirim. Çok büyük bir ihtimalle spor yapmayacağım. Ama yani yine hayat kalitesini arttırmak olduğu için asıl ana fikir. Bir noktada spora da sıcak bakıp başlayabilirim. Emin değilim. Güzel havalarda gezeceğiz abicim. Kötü havalarda filmimizi, dizimizi izleyeceğiz. Herkese de bunu öneririm. Yani birilerine dediğim gibi yani. Olur da çığırından çıkıp bir taraflara gider ulaşırsa. Çünkü artık ben yani kendimi de depresyondan çıkarmanın da başka yolunu görmüyorum. Yani artık depresif. Ya bir insan, hiç abartmıyorum. Ya 12 senelik bir zaman diliminde, bakınız 10-12 senelik bir zaman diliminde bir depresif ruh hali kendisini kuşatıp da bundan çıkamamış olmayı yaşar mı ve bu ne kadar yorucu, bu ne kadar kırıcı bir süreç yani. Yani insanın bedenini kıran bir şey yani. Haftanın yani 7 günlük haftanın tam, tam en az 3 ya da 4 gününde uykusuzluk sorunu çekiyorum. Ve bu uykusuzluk sorunu şöyle değil. Ya bugün de geç yattım 12-1'de değil, 4'te, 4.30'da, 5'te yatabiliyorum. Yok yani, uykuya dalınamıyor yani. Dalınamıyor yani. Çünkü beyin fişi çekilebilen bir alet değil yani. Benim için en azından böyle. Bu politik konuları, bütün bu klasörü çıkarıp yaktığım zaman, yani yakabildiğim zaman zannediyorum bir rahatlama gelecektir. İşte çıkarıp yakabilmeyi başarırsak. Yani bu konuda bir kararlılık sergileyeceğim. Ama bakalım neler olacak. Bence çoğumuzun yapması gereken şey bu. Çünkü yani çevreyi sağlıklı görmüyorum. Yani çevreyi hiç sağlıklı. Kendim daha sağlıksız görüyorum da ortam da çok sağlıksız. Böyle bir nacizane gözlem ve tespitim olacak.
Başka konularda, başka konuklarla yani daha bir böyle bilim, metafizik, felsefe, efendim arabalar, yer yer NBA, basketbol, tarih gibi konularda bu videolara devam etmek istiyorum. Bakalım, insan fotoğraflara bakar, ben videolara bakmayı düşünüyorum. Böyle bir tavır, bir tutum geliştirdim. Bakalım tipimiz ne kadar değişecek, bizden neler gelecek, bize neler gelecek, bizden neler gidecek. Onu da göreceğiz.